Merhabalar. Adım Oytun Fidan. Yaklaşık 10 senedir motor kullanmaktayım. Bugün sizlere dilim döndüğünce, ben de daha 3 hafta oldu motoru alalı. mt 09 2014 Race Blue serisini anlatmaya çalışacağım. Bundan evvelki motorum CBF 1000'di. 2007 model eski kasalarından. Genel anlamda motorun tasarımından bahsetmek gerekirse naked bir motor olduğundan dolayı tabii çok grenaj aksamı yok. CBF 1000'den sonra bunun acemiliğini bir süre çektim aslında. Çünkü CBF 1000 daha derli toplu bir motor olduğu için böyle naked bir motora geçiş, böyle her şeyin ortada olduğu bir motor beni birkaç gün acemilik yaşattı bana aslında. Doğrusunu söylemek gerekirse. Tasarım yani kimse beğenmiyor. Genelde BMW'ciler falan beğenmez bu motoru ama benim gayet hoşuma giden bir tasarımı var. Yani naked modeller içinde gayet hoş, binilebilen, işte dikkat çeken güzel bir motor. 2014 Race Blue serisi depo rengi füme gri. 2015'lerde bunu açık gri yapmışlar. Motoru alırken Race Blue serisi olmasından ötürü jantlar mavi, yani daha doğrusu böyle morla karışık bir parlament mavi havası var. Nasıl durur, nasıl yaparız falan diye düşünmüştüm aslında. Ama aldığım tepkilere bakılırsa gayet hoş bir rengi var, hoş bir duruşu var. Gayet kuvvetli bir motor. 115 beygir. Arka tekeri 105 beygir gönderiyor. Dolayısıyla motor giderken artık yani sanki böyle yerinden çıkacakmış gibi oluyorsun. Birkaç kere Üsküdar yolunda böyle bir gazlama fırsatım oldu. Gerçekten böyle artık arka teker bir sağa bir sola oynuyordu o kuvvetten dolayı. Tabi biraz bunun da lastiklerin de etkisi var. Frenler ABS, CBF 1000 ile kıyasladığımda çok aşırı bir fark yok ama yani bu benden kaynaklı mı bilmiyorum ama bazen böyle sanki ABS'yi kaçırıyor gibi oluyor. Yani bir kaydırıyor, ondan sonra ABS'yi tak tak atıyor gibi bir durum söz konusu. Amortisör bu motorun en beğendiğim özelliği diyebilirim. Bunu arkaya binen artçı arkadaşlarım da söyledi. CBF 1000 ile kıyasladığımızda tabii gayet hoş bir amortisör sistemi var.
Hiçbir şekilde rahatsız etmiyor yolda giderken. Özellikle İstanbul yollarını siz de iyi bilirsiniz. Gayet engebeli, çukurların bol olduğu, yolların gayet bozuk olduğu bir İstanbul'da CBF 1000'e göre gayet iyi bir amortisörleri var. Arkada tek kaliper, önde çift kaliper fren sistemi var. Gayet başarılı diyebilirim ama dediğim gibi ABS sisteminde sanki benden kaynaklı olabilir, tekrar söylüyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla Yamaha fren sisteminde gayet iyi bir motor. Sadece ABS ilk devreye girişinde bir arada bir boşluk veriyor. Belki de özellikle bunu yapmış olabilirler. Belki benim motor arızalıdır. <laughs> Bilemiyorum. Bu motoru almaya karar verdiğimde birçok etken vardı. Bunlardan biri 3 silindir olması ve yakıt tasarrufu sağlamasıydı. Bir diğer almamdaki etken artçı oturuş pozisyonuydu. Bu motorun muadili diğer markalarda artçı oturuşu biraz racing havasında. Daha dik kuyruk kısmı. MT-09'un koltuğu tek, konfor açısından çok konforlu diyemeyeceğim ama çok da rahatsız etmiyor. Artçı için biraz sıkıntılı bir şey var tabii ki. O da frene basınca sürücüye kayıyor. Gazı açınca da kendini biraz böyle bir geriye atma durumu söz konusu. Tutunacak yerde olmadığı için biraz rahatsız oluyor aslında artçı. Benim hoşuma gidiyor mu? Aslında gidiyor bu durum. <laughs> Çünkü arkaya çok binmek istemiyor artçılar. Ben de tek kullanmaktan hoşlanıyorum motoru genelde. Motorun en sevdiğim yeri diyebileceğim yer kuyruk kısmı. Kuyruk kısmı derken plakayı kastetmiyorum. Çekime yetiştiremedik. Bugün yurt dışından bir plakalık da geldi. Kısa plakalık. Stopun altından. Biraz gözüme uzun geliyor bu. Arka kısımda stop gayet hoşuma gidiyor. Rizoma bunun için özel bir stop üretmiş. Buraya gömmüş bunu ama bu gayet benim hoşuma giden bir stop. Ve bunu F1 stop modülüyle bağlattım. Sürüş esnasında gayet görünebilir oluyor. Arka kısım lastik 180 ebat. Benim CBF 1000'de de aynı ebattaydı ama motorun büyüklüğünden kaynaklı herhalde lastik biraz daha ufak gözüküyordu. Bu motorun cüssesinden kaynaklı olsa gerek. Arka duruşta biraz vahşi bir görüntü söz konusu. İnsanlar böyle özellikle arabalar yaklaşmaya korkuyor diyebilirim. Motorun sıfır piyasa değeri 29.000 TL civarı olması gerekiyor. Ben Deniz motoru ikinci el 3800 kilometrede 28.000 TL'ye aldım ve üzerinde aksesuarlar var. Bu aksesuarlardan bir tanesi yan ve ön radyatör koruma, koruma takozu ve Akrapovic egzoz full headers'lı. Yaklaşık herhalde egzozun değeri de Türkiye'de 4000 TL civarı olması gerekiyor. Egzoz aslında çok önem verdiğim bir husus değildi. Yani beygir kuvvetlendiriyormuş vesaire. Ben çok aşırı hız yapıyor musun derseniz yapmıyorum aslında ama Trafikteki konum açısından, fark edilebilirlik açısından gayet etkili oldu diyebilirim. Bu egzozun diğer bir olumlu tarafı şu: normal rolantide çalışırken egzoz çok fazla ses çıkarmıyor. Dolayısıyla bu da etrafı fazla rahatsız etmiyor. Ama devre çıktığı zaman gayet fark edilebiliyor. Bir arkadaşım motorun denge ödülü olduğunu söyledi. Bunu araştırmadım açıkçası ama gerçekten çok dengeli bir motor. Dezavantaj diyebileceğim tabii ki şeyler var. Bunlardan biri ayna. CBF 1000'de aynalar gövdeyle bağlantılıydı. Direksiyon üstünde bunun aynaları. Tabii ki bir CBF 1000 kadar değil ama herhalde muadili motorlarda gayet görüş açısı güzel diye düşünüyorum. Motorda aynı zamanda orijinal ön siperlik var. Çıplak motora göre gayet hoş bir görüntü sergiliyor. Zaten ön tarafta bir şey olmadığı için en azından ufak da olsa bir görsellik katıyor motora. Gösterge tablosu benim gayet hoşuma gitti. Yani forumlarda falan baktığımda kimse beğenmemişti ama ben gayet beğendim. Her şey yerli yerinde. Üzerinde orijinal fabrika çıkışı Dunlop lastikler var. İstanbul şartlarında hani güzel bir lastik olsa da İstanbul şartlarında beni gayet zorluyor. 115 beygirin, daha doğrusu arka tekere 105 beygirin verdiği kuvvet ve sert bir lastik sağını solunu bayağı oynatıyor motorun. Şu an için idare ediyor ama kış döneminde inşallah yeni bir lastik alacağız. Aydınlatmaya gelince aslında doğrusunu söylemek gerekirse CBF 1000'den daha iyi aydınlatıyor diyebilirim. Eski kasaya göre tabii bu. Hemen yeni kasacılar ha falan yap demesin. Size mt 09 Race Blue 2014 Race Blue serisini anlatmaya çalıştım. Belki faydalı olamadım çok ama motor gerçekten iyi bir motor. Bir sorunuz varsa da bunu gerçekten cevaplamaktan memnuniyet duyacağım. Size tavsiyem şu: ikinci el piyasasında gerçekten çok güzel, çok temiz ve fiyatı çok uygun motorlar var. Ben şu motoru sıfır almaya kalksam yaklaşık herhalde bir 35-36 milyar para harcamak zorunda kalacaktım üzerindeki aksesuarlarla birlikte. Ama ben motoru 28.000 TL Antalya'dan aldım. Tavsiyem ikinci el piyasasındaki motorları iyi araştırmanız. Hemen sıfıra yönelmeyin diyorum. Paranız da cebinize kalsın. Son olarak söylemek istediğim şey şu. Herkes motorculara bir sosyal mesaj veriyor ama benim mesajım araç kullananlara gelsin, motosikletleri park edin.